Merhabalar, bölme ile ilgili problemlerimize devam ediyoruz. Problemler 2, ikinci bölümümüzdeyiz. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım çocuklar. Biliyorsunuz çok iyi anlamamız lazım. Bunu artık çok iyi biliyoruz. Problemi çok iyi anlamamız lazım. Verilen ipuçlarını çok iyi not etmemiz lazım. Günde 3 ekmek yiyen bir aile 18 ekmeği kaç günde yer? Günde 3 ekmek yiyorlarmış, değil mi? Günde 3 ekmek yiyorsa 18 günde ne demiştik çocuklar? Eşit paylaştırma. Hangi işlemi gerektirirdi? Hepinizin bölme işlemi diye bağırdığınızı duyar gibiyim. Eşit paylaştırma bölme işlemini gerektiriyordu. Üçer üçer 18 ekmeği paylaştırdığıma göre ne yapıyorum? 18 bölü 3 diyorum. Hemen ritmik saymama başlayacağım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Kaçıncı çizgide 18 dedim? 6. çizgide 18 dedim. 6 kere 3, 18. Evet, hemen birinci problemimi çözdüm bile. 6 gün. Hemen 18 ekmeği 6 günde ne yaparlarmış? Günde 3 gün yiyerek tüketirlermiş. Gelelim ikinci sorumuza. 26 kişilik sınıfın yarısı kız. Şimdi bir sınıf var. Kaç kişiden oluşuyormuş? 26 kişiden. Bu sınıfın yarısı kız, yarısı erkektir diyor. Yarısı dediğine göre yarısında biz ne yapıyorduk? Bir bütünümüz vardı. Biz o bütünümüzü iki eş parçaya bölüyorduk. Yarısı dediğinde 2'ye böl demek istiyordu. Hemen hatırladım değil mi çocuklarım? Yarısı dediğinde 2'ye böl dediği için hemen 26 sayısını 2'ye bölüyorum. 26 ikişer ikişer sayarak 26 demem çok uzun süreceği için çocuklar, bir sürü çizgi çizmem gerektiği için bunları tek tek inceliyorum. Gördüğünüz gibi 2'nin üzerine noktasını hemen koydum. 2, ikişer ikişer 2 diyene kadar sayacağım. 2, birinci çizgide 2 dediğim için hemen 1 yazıyorum. 1 kere 2, 2. Geri çarpmayı da ihmal etmiyorum. 2'den 2 çıkarsa 0 kaldı. Şimdi buradaki sayıyı buraya indirmek zorundayım çocuklar. Çünkü sıra buna geldi. İkişer ikişer sayarken 6 diyene kadar sayacağım. 2, 4, 6. Kaçıncı çizgide 6 dedim? Üçüncü çizgide 6 dediğim için 3 kere 2, 6. Hemen 6'dan 6 çıkınca 0 kaldı. Gördüğünüz gibi sınıfın yarısının 13 kişi olduğunu buldum. Zaten yarısı kız öğrencilerin sayısı kaçtır diye soruyordu bize. 13 kız vardır? Hemen bulduk. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Bir çiftlikte ördek, tavuk ve hindilerden oluşan 45 tane hayvan varmış. Şimdi tavuk, ördek, hindi. Ben bu hayvanların olduğunu biliyorum ama kaç tane tavuk, kaç tane ördek, kaç tane hindi olduğunu bilmiyorum. Bu çiftlikte bütün toplam hayvanların sayısı 45'miş. Sorunun devamına bakıyorum. Bütün hayvanların sayısı eşit ise diyor. Bütün hayvanların sayısı eşit dediğinde hemen ben 45'in eşit olarak paylaştırmam gerektiğini ne yaptım çocuklarım? Anladım. Peki kaç tane, kaça böleceğim yani 45'i? 3 çeşit hayvan olduğu için tavuk, ördek, hindi 1, 2, 3 çeşit hayvan olduğu için 45'i 3'e bölüyorum. Yine üçer üçer 45'e saymak çok zor. Çok çizgi çizeceğim için tek tek inceliyorum. 4'ün üzerine noktayı koydum. 4 diyene kadar üçer üçer sayacağım. 3. İkinciyi söylersem 4'ten büyük olacağı için ne yapmıyorum? İkinci çizgiyi çizmiyorum ve saymıyorum. Sadece bir çizgi çizdim. 1 kere 3, 3. 4'ten 3 çıkarsa 1. Diğer rakamıma geldi sıra ve burada bırakmıyorum. Bunu da ne yapıyorum? Aşağıya indiriyorum. Aşağıya indirdiğimde çocuklar bakın 0 varken sorun yoktu ama burada bir de 1 var. İkisine birlikte bakıyorum. İkisi birlikte kaç oldu sayılarımın? 15. 15 diyene kadar üçer üçer sayacağım. 3, 6, 9, 12, 15. Gördüğünüz gibi 15 dediğimde 5 çizgi çizmiş oldum ve 3 kere 5, 15. Ne oldu çocuklarım? Çıkarmış olduk böylelikle ve bölme işlemini yapmış olduk. Kaç ördek vardır diye soruyordu. Zaten bütün hayvanların sayısı eşit olduğu için ördeğin sayısı da 15. Gördüğünüz gibi bulmuş olduk 15'imizi de. Geçelim diğer soruya. 30 tane topu bir oyuncakçı her gün 6 tane top satarak kaç günde satar? Toplarımın sayısı 30. Kaç? 6 tane satacakmış. Her gün 6 tane. Her gün 6 tane satacaksa o zaman Her gün 6 tane satıyor. O zaman ne yapacağım ben çocuklarım? Eşit bir paylaştırma var değil mi? Her gün 6 6 satıyorsa o zaman 30 sayısını ben 6'ya bölersem kaç günde satacağını bulabilirim. Altışar altışar saymam gerekiyor. Bazı arkadaşlarınız biliyor evet bunu, ben de o yüzden düşündüm. Bazı arkadaşlarınız da öğrenmiş olur. 6, 12, 18, 24, 30. Kaçıncı çizgide 30 dedim? 5. çizgide 30 dedim. 5 kere 6, 30. Gördüğünüz gibi kaç günde satarmış? 5 günde satar. Geldik diğer sorumuza. Bir ahırda ineklerin ayak sayısı. İneklerin inek ayak sayısı. Bakın çocuklar bu sefer değişik bir bilgi verdi bize. İneklerin ayak sayısı kaç taneymiş? 20 taneymiş. Bu ahırda kaç inek vardır diye soruyor. Şimdi sadece ineklerin ayak sayısını verdi. Peki ben bir tane inekteki ayak sayısını biliyor muyum çocuklar? Bir tane inekte 4 ayak var değil mi? O zaman acaba 20'nin içinde 20, 20, 20'yi dörder dörder gruplarsam bir gruplandırma var. O zaman ne yapacağım? 20'yi bir inekte 4 tane ayak olduğu için 4'e böleceğim. Ritmik sayıyorum. 4, 8, 12, 16, 20. Kaçıncı çizgide 20 dedim çocuklarım? 5. çizgide. 5 kere 4, 20. Gördüğünüz gibi kaç tane inek olduğunu böylelikle buldum. 5 inek var. Geldik son sorumuza, 6. sorumuz. 4 defteri 16 liraya aldıysam, ben 4 tane defteri 16 liraya aldıysam bir defter kaç liradır? Yine o zaman çocuklar 4 tane defter almışım, değil mi? 4 defter almışım. Bunların bir tanesinin fiyatını bulmam gerekiyor. Bir tanesinin fiyatını bulmak için de bakın bu 16'yı bu 4 deftere ne yapıyorum? Paylaştırıyorum gördüğünüz gibi. O yüzden 16 lirayı 4'e bölüyorum. 4, 8, 12, 16. Dördüncü çizgide 16 dediğim için 4 kere 4 16.
Ve gördüğünüz gibi 4 liraya aldığımı ne yaptım? Buldum. Bir defter parası. Evet. Evet çocuklarım, problemlerimiz şimdilik bu kadar. Sonra yine yeni problemlerde görüşürüz.